Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Kıymetli arkadaşlar, nasip olursa bugün kabir hayatında bizleri nelerin beklediğine dair kısa bir sohbetimiz olacak. Ölüm bir hakikat. Her insanın başına gelebilecek olan kaçınılmaz son. Hazreti Hüseyin'in de buyurduğu gibi ölüm insanoğlunun boynuna genç bir kızın boynundaki gerdanlık gibi yazılmıştır. Evet, ölüm kaçınılmaz son. Yüce Allah Mülk Suresi 2. ayette de buyurduğu gibi Estağfirullah. Ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Şüphesiz ki Allah hanginizin daha güzel işler yapacağını belirlemek için hayatı ve ölümü yaratandır. Evet, Arif'in de dediği gibi ne kadar sen alsan da ün, öleceksin elbet bir gün. Gireceğin yerin düşün, dar gelmesin sana mekan. Kabir açık bizi bekler, dayanmaz buna yürekler. Kadın çocuk tüm erkekler, ölecektir yoktur güman. Evet, hepimiz bir gün ölüm meleğiyle karşılaşacak ve kara toprağın bağrına gireceğiz. Peki kabirde bizleri neler beklemekte? Nasıl bir yaşam kabirde bizi bekliyor? Aslında bu sorunun cevabı yine kendimizde. Yani kabirde ne ile karşılaşacağımız bizim elimizde olan bir şey. Bizim dünyada yaptıklarımızla alakalı olan bir şey. Yani kabirdeki yaşantımızı biz bu dünyada belirleyeceğiz. Bu dünyada yaptığımız ameller orada karşımıza çıkacak. Dilerseniz kabirde bizleri nelerin beklediğini, irfani sadası yüksek olan, muazzam bir şahsiyet olan Nasreddin Hoca'nın diliyle aktaralım. Nasreddin Hoca muazzam bir şahsiyettir. Pek çok konuyu muazzam bir şekilde açıklığa kavuşturduğu gibi bu mevzuyu da 2 kere 2 4 misali muazzam bir şekilde bizlere izah etmektedir. Nasreddin Hoca bir gün kabir yaşamını çok merak eder. Acaba Münker ve Nekir nasıl gelmekte ve insanı nasıl sorguya çekmekte veya kabirde başka neler yaşanıyor? Her şeyi merak eden hoca tabiiyle bunu da merak etmiştir ve bir kabristana gidip boş bir kabir bulup içine yerleşmiştir. Hoca bir saat bekliyor, herhangi bir aksiyon, bir olay yok. 2 saat bekliyor, yine yok. 3 saat bekliyor, yine bir olay meydana gelmiyor. Hocanın canı sıkılmak üzeredir. Tam da bu esnada o kabristanın yakınlığında büyük bir öküz sürüsü geçmekte. Öküz sürüsü mezara yaklaştıkça büyük bir ses çıkarmakta ve nihayetinde mezara yaklaştıklarında büyük bir ses meydana gelmektedir. Hoca bunu Münker ve Nekir meleği zannederek birden kabirden sıçrar. Hocayı karşısında gören öküz sürüsü korkudan ne yapacağını şaşırmıştır ve telaşla kaçmışlardır. Sahipleri ne kadar koştularsa korkan öküzleri bulamamışlar ve geri döndürememişler. Haliyle hınçlarını Nasreddin Hoca'dan çıkarmışlardır. Hocayı bayağı bir benzetmişlerdir. Sen bizim öküzlerimizi niçin kaçırdın, nasıl bunu yaparsın diye. Hoca o kabre girdiğine, gireceğine pişman olmuştur. Epey hırpalamışlardır hocayı. Hoca meyus bir şekilde, üzüntülü bir şekilde evine gelir. Tabi hocanın hanımı da merak noktasında hocadan geri değildir. Sorar, hoca nedir bu halin? Başına neler geldi? Hoca sakin bir şekilde cevap verir. Sorma hanım, ben kabir hayatını merak ettim. Acaba orada insanın başına neler geliyor? Bunları öğrenmek istedim ve bir kabre girdim. Sonra hoca olanları anlatır. Tabi bu arada hanımı ısrarla ne oldu ne oldu diye sürekli sorar. Hoca anlatır ve şu ibretlik cevabı verir hanımının sorusu üzerine. Der ki, şayet kimsenin öküzüne karışmazsan kabirde hiçbir şey olmuyor. İşte arkadaşlar mesele budur. Bu dünyada kimsenin öküzüne karışmazsak, yani kimseye bir zararımız dokunmazsa, insanlarla dostane ilişkiler içerisinde olursak, insanların malını gasp etmezsek, insanların gıybetini yapmazsak, insanların kuyusunu kazmazsak, onlara haksızlıkta bulunmazsak, onlara düşmanlık yapmazsak, kabirde elbette ki bizleri güzel bir akibet bekliyor. Rabbim kabrin sıkmasından bizleri muhafaza eylesin. Kabir azabından alemlerin Rabbi olan Allah'a sığınırız. İlahi kabrimizi pür nur eyle, cennet bahçelerinden bir bahçe eyle, cehennem çukurlarından bir çukur eyleme. Amin. Fi emanillah.
Hevesata sen hiç uyma, kendini takvadan soyma. Hiç yoktan ateşe koyma, seni bekler şu kabristan. Ne kadar sen alsan da ün, öleceksin elbet bir gün.
Gireceğin yeri düşün, dar gelmesin sana mekan. Kabir açık bizi bekler, dayanmaz buna yürekler. Kadın çocuk tüm erkekler ölecektir, yoktur güman.